Herkese merhaba, ben ReemBey. Krallar, kraliçeler hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine tatlısından solo rankla beraberiz. Sağ altta canım chatim sizinle olacak. Kick'te canlı yayındayız. kick nokta com slash reembey yazarak yeni serimize canlı olarak izleyebilirsiniz. Ee, sevdiğim iki operatöre geldik. Villa haritasındayız. Silver Elo'ya da gelmiş bulunmaktayız. Hem de villa haritasında Caveira oynayabileceğiz. Çok mutluyum. Atakta Capitao belki bilerek yenilirim de defansta bol bol Caveira oynayıp nasıl oynayabilirsiniz bunlardan bahsederim. Ee, çok fazla böyle maç içinde konuşmamak adına şimdiden Capitao operatörü ne işe yarıyor onu bahsedeyim. dört tane operatörün arbaleti var. <clears throat> dört tane ok atıyor. Bu arbaletlerden attığı iki ok smoke oluyor. iki ok da yanıcı oluyor. Atıyorsun abi, nerede patlarsa smoke orayı duman yapıyor. Ee, normal smoke'tan ee, bu bir şey diyor arkada, bir saniye. Normal smoke'tan daha az sürüyor ama direkt patlıyor yani orada. Bir de bayağı bir uzağa atabiliyorsun. Bir ivmesi var ama çok problem olmuyor. Yanıcısı da mesela tavana attın fark etmez, duvara attın, yeri yakıyor abi. O da on saniye mi sekiz saniye boyunca mı ne yakıyor. Eğer baktınız <clears throat> karşı takım ee, üzerinize doğru pushluyor. Siz diffuser'ı kurdunuz. O zaman yanıcınızı kullanabilirsiniz. Baktınız ee, diyelim ki adını sen getir. Smoke atıp kurmanız lazım. Smoke atıp smoke'un içine yanıcı vesaire atabiliyorsunuz. Öyle kombinasyonları var. Ben şimdi şöyle yapacağım operatörle. Elimden geldiği kadar kill alıp kill aldıktan sonra takıma göre şekil alacağım. Öyle söyleyeyim. Tamam mı? Takıma göre elimden geldiği kadar oynamaya çalışacağım. Eğer plant gerekiyorsa plant'ı atacağız. Eğer plant'ı savunmamız gerekiyorsa savunacağız. Capitao'nun genelde görevi bu oluyor. Ya da mesela birisi bir yerde pustuysa onu oradan kaçırttırmak için yanıcı atabilirsin vesaire. Bunları artık kendiniz tecrübe edeceksiniz. Diffuser'ı almayalım. Bu Solis bizim drone'u alabilir. Kaçıralım drone'u.
Ten seconds to go.
<clears throat> Acaba eklentileri değiştirse miydim ki ya?
Five seconds to insertion.
Zaten Capitao üç speed. Daha ne kadar hızlı koşacağız ki?
You must locate and defuse a bomb.
Ama aim'ime de güveniyorum şu anda. Dursun. Hard Breach aldım bir de ne olur ne olmaz diye.
Ha, diffuser'ı otomatik bana atmış zaten. Abo. Karşıda Caveira var. Interrogation attı. Böyle olunca yerimiz gözüküyor.
One friendly operator remaining. Bomb has been located. Four last stop standing.
Last one near this camera. Can't turn it around though. Near this camera. Pushing, pushing, pushing. Right here.
He's going to...
Zo.
Where are you?
I don't know where he is. He's probably B somewhere.
Yeah, yeah, behind the bar. You can take the cam.
What?
Op four eliminated.
Nice try, man.
Thank you man. Dediğimi yapmış oldum bak.
Why he pushed the smoke like that, bro?
I don't know bro. Hem hem <laughs> hem Thank you man, thank you so much.
Good job, man.
Hem smoke attım, hem yanıcıyı attım. Aynı anda hızlı bir şekilde. Adam neye uğradığını şaşırdı abi, tatlıydı. İşte yani anlattığım şeyi bir sonraki roundda olunca mis gibi oluyor. Konsol sıkıntı ya Aytaç. Baskıcı. Norella hoş geldin. Ben Capitao'ya bembeyaz skin var paylaşıyor gibi. Şu anda mı? Olsun, önemli değil. İyi geceler Swift'i.
Drone to locate a bomb.
Eyvallah. Eyvallah chat. Yani güzel operatör. Dediğim gibi ben çok fazla şans vermiyorum gene bu operatöre. Ama üç speed, yani şöyle her şeye uygun. Tamamen şu an support bir operatör yani benim gözümde. Ama böyle tek kaldın, ani hareketler yapacaksan da bu şekilde de oynayabilirsin. Yine sana kalmış. Ben böyle oynuyorum.
Insertion in ten seconds. Five seconds.
Bandit in piyano.
You must locate and defuse a bomb.
Adam piyanoda.
The defuser is no longer in your possession.
Defuser şimdilik burada dursun. Thorn in piano. Two in piano guys. Okay, Thorn going to red.
Bomb has been located.
Bandit on spot. Bandit right now spot.
The defuser is now secured.
He's in art. In piano right now. Yani bir kişi şu infolara push atsa Bandit'i öldürürdü de. Neyse arkadan push atıyorlar. Careful stairs, Bandit stairs. Neredesin be adam ya? Ömrüm seni bulmakla geçti yemin ediyorum ki. Hala bak. Buna ölmek istiyorum ya şu an.
One op four remaining.
Last red stairs. Helal olsun Bandit vallahi kanka. Ya helal olsun.
Op four eliminated. Friendly mission successful.
Bir hiç uğruna. Capitao silah hantal değil kral ya bence. Aşırı bir hantal değil yani. Afiyet olsun. Benim de canım bugün kokoreç çekti biliyor musun? Kokoreç konuşamadım. Bahçeli'de gözlüğümü siparişini vermeye gidiyordum. O ara hani e, küçük bir cadde var. Şey, cadde demeyeyim de sokak arası var. Sıralı abi hem kokoreç satıyorlar hem de böyle işte Adana kebap vesaire satıyorlar. Spora gitmem gerekiyordu. O yüzden almadım. Tam şu an tam saat, tam kokoreç saati. Yiyeceksin, yatacaksın, uyuyacaksın.
Need to use your drone to locate a bomb.
Eğer adamlar diğer side'a giderlerse Skylight'tan sarkıp kill almaya çalışalım. Seyyar değil ya, oranın bayağıdır orada kalan insanlar kral bizim buradaki. Seyyar da var bu Dikmen'de caddenin üstünde. Bu da adamlar gene aynı yere gitmiş. Hard Breacher'ı değiştirelim, E M P alalım. Melusa'ya falan atarız en kötü.
Be advised your drone has located a bomb.
Ee, ona ondan falan alıyordum da onu da göremiyorum bayağıdır.
Ten seconds to insertion.
Gerçi çıkmıyorum geceleri, belki ondan göremiyorumdur. Mantıken değil mi chat?
Five seconds to go.
<clears throat> Oryx var.
You found a bomb. Make your way to its location.
Direkt side'a oynayabilirim şu anda. Drone'um aşağıda kaldı ama olsun, önemli değil. Bir bakalım burada ne var ne yok. Shield var. Melusi var. Oradan E M P atacağız abi. Oraya da yanıcı atacağız.
You must recover the defuser.
Ah be ulan çok güzel ilerledim de adam bana yüzü dönük sandım. Anlamamış ki bile geldiğimi, baksana chat. Kaybet ya. Keşke bir tık daha bekleseydim orada. Dur bakalım bizimkiler ne yapacak. Allah Frost Tribune. Umarım lose alırız. Daha fazla Caveira oynarım. Annemle babam küçükken götürdü Ankara'da bir kokoreççiye. Aa, kim bilir nerededir kralım. Careful Frost Trap. Ben öldürseydim round'u almıştık bu arada ya. Tamamen benim hatam. Ama bugün on maç attık. on maçta da hiç restlemedik ya oyunu. Drop giriyor chat, fark ediyorsunuz mu bilmiyorum da. Tanesi rotasyonda.
Friendly operator remaining.
Enti. Güzel.
Op four eliminated all.
Caveira oynayacağımız bol bol round var. <clears throat> Caveira ne yapıyor? Şimdi yine Caveira benim bu oyundaki en anlatmayı sevdiğim en güzel konuya geldik. Caveira bu oyundaki benim en çok sevdiğim operatör. Tamam mı? Şöyle bir adet S M G'si var M on iki diye. Şöyle bir adet de shotgun'ı var. İkisini de kullanabilirsin. Hiç önemli değil. Ben bu maç e, S M G'sini kullanacağım. Lazer kullanmanızı çok çok fazla önermem. S M G kullanırken shotgun'da kullanabilirsiniz. Size kalmış. Impact'imizi de alalım hakeza. Shotgun'ımız olmadığı için. Shotgun varken de impact kullanabilirsin. Alarm çok tercih etmiyorum Caveira'da. Abi Caveira aldığında birinci kural gözükmemen lazım. Yapabiliyorsan rotasyon vesaire açarsın, önemli değil. Ama bence birinci kural karşı takım senin Caveira olduğunu görmesin. Git hemen hızlıca ve sesi açayım. Drone sesi duyarsam kaçacağım. Saklan. Mesela burada Bodrum'a saklanabiliriz. Yani Bodrum.
Op four located a bomb.
Bak.
Protect it.
En alt kattan drone gitti. Armor falan atıyor ya. Çok önemli değil şu an. Armor'a aşırı ihtiyacım yok zaten. Olsa güzel olurdu ama sıkıntı değil. Buradan bir tane drone geçti ya. Belki adam buranın safe olduğunu görüp gelir. Özelliğinize bastığınızda sessiz yürüyorsunuz.
Ten seconds to insertion.
Bayağı bir sesiniz azalıyor ama deli dana gibi koşarsan da sesin gidiyor, aklında bulunsun.
Five seconds to insertion.
Bayağı bir sessiz yürüyebiliyorsun. Bu operatörde pistoliyle headshot atarsan abi adam yüzde yüz injure düşüyor.
Op four has located a bomb.
Injure düştüğü için de interrogation yani sorgu atıyorsun.
Ne oluyor? Oğlum bu ne? Hepsi buradaymış. Şaka mı bu? Think of that. They have knock. Be careful. They have knock. They are coming red stairs. Red stairs. Trust me. Three basement by the way. Oğlum ne oluyor ya? Ne alaka ya? They have knock and blitz. Blitz astronomy right now. Castle behind you. Knock here. Nice, good job.
Not that.
Knock bug'a girdi. Umarım alırlar eli ya. Ayaklarından vuracak ki kanka ya. Bu taktiği kim öğretti acaba bu insanlara? Ne yapıyor? Adama doğru koşuyor. Aa, ölmek istiyor şu an. Çok güzel. Last Blitz.
I need help, last guy is on me. Last guy is on me.
Last Blitz. Şimdi mesela birine injure düşürdüm ya, bak mesela knock injure düştü. Injure düştükten sonra pistole sıkıyorsun sıkıyorsun ölmüyor. Gıcık bir muhabbeti var abi. Demem o ki hani ona birazcık dikkat etmeniz lazım Caveira oynarken. Bir de işte gözükmeyeceksin abi. Senin Caveira olduğunu bilmeyecekler. Interrogation atacaksın. Takımı biraz yemliyorsun bu evrede ama çok büyük de problem değil. Eğer o timingi oturtturabilirsen easy oluyor. Bu Castle bayağı kaşındı kanka. Bayağı aşırı kaşındı bu arada.
Low H P.
Use the impact, okay? User da düşmüş. <laughs> Use the impact. Ulan oğlum bekleseydin ya. Nice, good job. Az daha round gidiyordu. Şu an Silver birdeyiz. Abi ne oldu en alt katta anlamadım. Gerçekten Sara üçüncü Dünya Savaşı çıktı kral. <clears throat> Biraz daha bekleseymişim dört kişinin arkasından koşacakmışım ama karşı,
So now I'm gonna take Oryx.
karşı takım
Now he can push me.
bir tık şey böyle, nasıl desem, canlı yani, adamlar direkt döner bakardı. Basit. Ha, Silver beş beş pardon, Silver beşiz şu anda. <clears throat> Gemlettireceksiniz takım arkadaşlarınızı. Harita bilginizin çok iyi olması lazım. Adamların nereden geleceğini, nereden gideceğini kestirmeniz lazım.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Eğer bu olmazsa sıkıntı oluyor. Mesela burada rotasyon açabilirim. Hatch açabilirim. Yani armor.
Swapping mags.
At kral, armor at, armor at.
Bomb location compromised.
Armor at, görmesinler beni.
Plan accordingly.
Armor. Ah, şükürler olsun. We need reinforce by the way.
Ten seconds.
Belki shotgun sesimden falan anlamışlardır Caveira olduğumu ama gene de genelde ben mesela bölgenin diğer tarafına gidiyorum abi.
Down to five seconds. Bomb located by Op four.
Oralara falan böyle rush atıyorlar ya da işte dronelamıyorlar. O sayede avlıyoruz birilerine. Jackal en büyük counter'ımız. Yeni operatör Deimos en büyük counter'ımız. Aga bunlar ne yapıyor ya? Öldü kral. Bir de drone'luyor hala. Diyor mu oğlum? Dört defa drone geçti. Hı?
You have been spotted.
Mesela adam bak. They have Finka. <laughs> Nasıl gülüyor ya? Eğer adamlarda Finka varsa injure düştüğünde özelliğini basıyor ve interrogation atamıyoruz. Aklınızda bulunsun. Ne oluyor lan? Niye kaçtınız?
The bomb defuser has been destroyed. Locate the defuser. Destroy it.
Lan injure. Finka basacak ki ya.
Defuse, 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 defuse.
Çok güzel.
You have been spotted by hostiles. Fall back.
G G.
G G guys.
Friendly, destroy the defuser.
Güzel abi.
Mission successful.
Tertemiz. Round'umuzu aldık. Arkalamamızı yaptık. Interrogation atacaktık, atamadık. Son round dört kill'imizi aldık, kapattık. Şimdi YouTube, eğer ki <laughs> bu videoya denk geldiysen benim YouTube'um hani Caveira üzerine kurulu. Aklına takılıyorsa daha fazla böyle hani Caveira nasıl oynanılır, nasıl roam atılır vesaire merak ediyorsanız düz abi direkt Caveira yazın, direkt çıkar. Hani oyunda en çok oynadığım operatörlerden bir tanesi. En çok sevdiğim elit Caveira elittir. En sevdiğim operatör Caveira'dır. Eğer bir oyun karakteri olmak isteseydim Caveira olurdum. Eğer anladın mı? Anam babam ya bu operatör benim. Tamam. Umarım hoşunuza gitmiştir. Caveira Capitao'yu da elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. Neler yapabilirsiniz, özelliklerine nasıl kullanabilirsiniz bunlardan bahsettim. Aklınıza takılan bir soru falan varsa yorumlarda buluşalım. Umarım takılmaz. Silver dört olduk. Devamında bakalım hangi operatörü oynayacağız. Hibana ve Echo. Yine sevdiğim iki operatörle yolumuza devam edeceğiz. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin YouTube. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.